Biraz şişirdi. Merhaba arkadaşlar. Bugün Defne'nin doğum günü. Biz de babasıyla birlikte hazırlık yapıyoruz. Şimdi balonları şişiriyoruz. Devam edelim.
Bu balonları şişirip bir balon zinciri yapacağız ve duvara asacağız.
Defne'nin de yiyebileceği sadece yumurta akından yapılan bir pasta hazırladık. Ee, bir yaş doğum günü kutlayacağız.
İşte oldu.
Şu çiçeği de şöyle koyalım. Güzel bir görüntü oldu. Evet.
Evet. Sehpayı da şöyle koyduk.
Hı hı. Hemen bir çiçek de buraya. Kurabiyeler. Bu da şöyle. Tamamdır. Ben şimdi Defne'yi hazırlıyorum.
Annesi Defne için çok güzel bir elbise almış. Acaba nasıl? Ben hiç görmedim. Aa, sen ne güzel olmuşsun. Gel. Çok güzel olmuşsun kızım. Gel. Evet. İster misin?
İyi ki doğdun Defne.
Defne. İyi ki doğdun Defne.
İyi ki doğdun Defne. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi doğdun
Mutlu yıllar
sana.
Defne, sen kaç yaşındasın? Bir. Evet, şu anda fındık yemeklemiş.
Defne, kaç yaşındasın kızım?
Hmm, bir.
Gösterir misin bize bir yaşında mısın?
Gösterir misin? Bir yaşındayım. Evet, pasta yiyeceğiz. O pasta zaten sana uygun. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Defne.
Hadi pastanı üfleyelim mi hep birlikte?
Hadi gel.
Gel hep birlikte pasta üfleyelim. Hadi. Bir, iki.
İki, üç.